Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Sizler için daha önce birincisini hazırlamış olduğumuz Türkiye'de görülmesi gereken 6 muhteşem yer videosunun ikincisini hazırladık. Birinci videoya ulaşmak için sağ üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Nemrut Dağı 1987 yılından beri UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Nemrut Dağı, Kommagene Krallığından kalma dev heykellere ev sahipliği yapar. Ayrıca ülkemizdeki önemli milli parklardan birisidir. Dağın üstündeki heykeller ve tümülüs, Kommagene Kralı Antiochos'a aittir. Nemrut Dağı'nın bilinen bir diğer özelliği ise gün doğumunun izlenebileceği en güzel yerlerden birisi olmasıdır. Nemrut Dağı, Adıyaman Havaalanı'na 66 kilometre uzaklıktadır. Van Gölü. Tektonik hareketler sonucu oluşmuş Van Gölü, ünlü Akdamar adasıyla da bilinmektedir. Üzerinde 4 ada bulundurmasına rağmen aralarında en çok bilineni adını bir efsaneden alan Akdamar Adası'dır. Ayrıca ülkemizin en büyük gölü ve dünyanın en büyük sodalı gölüdür. İçerisinde barındırdığı minerallerden ve tuzdan dolayı donmaz. Bir diğer harika özelliği ise inci kefali balıklarının tersine göç ettiği dünyadaki iki yerden birisidir. Diğer yer ise Alaska'da bulunmaktadır. Tersine göç dediğimiz durum balıkların yumurtlamak için suyun akış yönünün tersine göç etmeleridir. Kesinlikle gidip görmenizi öneririm. Van Gölü'ne ilde bulunan Ferit Melen Havaalanı üzerinden ulaşabilirsiniz. Cennet, cehennem obrukları. Obruklar genel olarak yeraltı sularının oluşturdukları erozyon sonucu oluşur. Suların destekleyici kütleyi aşındırması ile tavan çöker ve obruk oluşur. Cehennem obruğuna yapısı itibariyle iniş mümkün değildir. Cennet obruğuna ise 452 basamaklı bir merdiven ile inilebilir ve 300. basamakta tarihi bir kilise ile karşılaşılır. Mersin Silifke'de bulunan bu doğa harikalarına en yakın havaalanı Adana Havaalanı'dır.
Göcek Koyları. Fethiye'nin Göcek beldesinde bulunan koylar birçok insanın gözlerini kamaştıracak bir güzelliğe sahip. Hani hep isteriz ya masmavi deniz, yemyeşil ağaçlar, güzel bir hava. İşte o istediklerimiz ve daha fazlası tam da burada. Denizin rengine bakınca etkilenmemek elde değil. Kurun herhangi bir koya çadırınızı, koyulun bu güzellikleri izlemeye. Göcek beldesine en yakın havaalanı Dalaman Havaalanı'dır. Marmaris Kızkumu. Marmaris'in Orhaniye köyünde bulunan Kızkumu, 600 metre uzunluğunda kızıl renklerden oluşan ve denizin içinde ilerleyen bir yoldur. Uzaktan baktığınızda sanki insanlar denizin üstünde yürüyormuş gibi gözükür. Kızkumu ayrıca birçok efsanenin de içinde yer alıyor. Marmaris Kızkumu'na en yakın havaalanı Dalaman Havaalanı'dır. Ihlara Vadisi. Uzunluğu 14 kilometreyi bulan ve yer yer 200 metre yüksekliğe ulaşan duvarlarıyla Ihlara Vadisi önemli bir doğa oluşumudur. Melendiz Çayı'nın eşlik ettiği vadi, Hristiyanlığın erken dönemlerindeki kiliseleri de içinde barındırır. Vadi Melendiz Çayı'nın Hasan Dağı'nın tüflerini ve lav yollarını yarması ve bir yol oluşturması ile olmuştur. Ihlara Vadisi'ne Nevşehir Havaalanı üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.